Günaydın. Selamünaleyküm. Kaymakamlık neresi amca? Aha. Ha burası. Tamam eyvallah sağ olasın. Sağ olasın. Kaymakamlığın önüne gelmişim ve kaymakamlığı soruyorum. <laughs> Cizre Belediyesi, Şaredariya Cizre. Evet, Kürtçe okudum. Sabahın altısı ve çorbacıya geldim. Kaymakamlığın önünde bir tane polis abi vardı. Şeyler çektiğimi görünce hop ne ayaksın hemşerim dedi. Yani durumu anlattım. Buradaki bu çorbacıyı tavsiye etti bana. Şimdi tavuklu şehriyeli bir çorba içeceğim. Eyvallah. Suyum geldi, ekmeğim geldi. Böyle maydanoz ve soğan getiriyorlar çorbanın yanında. Birazdan çorbayı da deneyeceğim. Üç çeşit çorba vardı. Birincisi salçalı mercimek, ikincisi normal yeşil mercimek ve dediğim gibi tavuklu şehriyeli bir çorba vardı. Ben tavuklu şehriyeli çorbayı seçtim. Şimdi birazdan içeceğim onu. Bu arada kuş sesleri inanılmaz derecede iyi. Tamamıyla onların sesi var şu an. E, sesi de size kadar geliyordur. Günaydın arkadaşlar. Cizre'den herkese selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Dicle Nehri'nin kenarında yürüyoruz. Sabah beş buçuk civarı ilçeye giriş yaptım. Sırtımda çantalar ve elimde kamerayla insanlar biraz görünce garipsedi tabii. Ee, birkaç tane polis tarafından çevrildim, sorgulandım. Normal olarak sırtımda o kadar çantayla, elimde kamerayla istemez sorgulamaları normaldir. Şimdi kaymakamlığın önüne doğru gidiyorum. Saat sekiz gibi Akif adında bir çocukla tanışmıştım. Çocuk burada hafta sonları kendi arkadaş gruplarıyla ve dışarıdan katılanlarla kültürel turlar yapıyorlar. Doğa yürüyüşleri yapıyorlar. Bugün de Şırnak'ın Süryani köylerini ziyaret edeceklermiş. Ben de kendisiyle irtibat kurarak e, katılabilir miyim diye sormuştum. Sağ olsun izin verdi o da. Şimdi o tarafa doğru yürüyorum. Şöyle çok güzel bir gün doğuşu var Dicle Nehri'nin kenarında. Cizre Şırnak'a göre daha merkezi bir yermiş. Diyarbakır ve Mardin'den gelişte daha önde bir yer. Cizre'de güzel vakitler geçirip bunları da size aktaracağım. Şimdi kaymakamlığa doğru yürüyorum ve sizi Dicle Nehri'nin gün doğuşuyla birlikte baş başa bırakıyorum.
Dicle Nehri'nin kenarından çıktım şimdi. Tur servislerin kalkacağı noktaya doğru gidiyorum. Büyük çantamı çorba içtiğim yere bıraktım. Sağ olsunlar kabul ettiler. Akşama kadar burada kalabilir dediler. Sorun olmayacağını söylediler. Çok iyi insanlar sağ olsunlar. Birazdan e, tur için servis hareket edecek. Çok güzel yerlere gideceğimizi söyledi Akif. Umarım siz de çok beğenirsiniz. E, Süryani köylerine gidecekmişiz. Ben de açıkçası çok merak ediyorum. Şırnak daha önce gelmediğim ve görmediğim bir bölge. Açıkçası çok da heyecanlıyım. Bakalım nasıl yerleri keşfedeceğiz. Hep birlikte göreceğiz.
Tıbı tıbı hazır tıbı nos bakın inşallah bakın. Tabii tabii ağaç yok hatırlarsan hocam o yaylada. Hiç ağaç yok, hiçbir şey yok. Gelen rüzgar direkt sana geliyor yani. Söyleseydin.
Ben dedim madem maske tak, kontrol noktasında tak.
Öyle demeyeceksin. Bizim millet böyle çalışmıyor. Tak diyeceksin. Ricaya bakmayacaksın. İnisiyatife bırakmayacaksın.
Kafayla.
Sobayla. Gelin hocam, Elif hocam.
Dönüşte bir daha.
Gün batımında buraya gelin.
Ya sen bak kahvaltıyı mı aldın?
Hocam ben bir ineyim mi? Bir çek.
Bu kadar kalabalık olacağını ben de tahmin etmiyordum açıkçası. Şimdi İdil Baraj Göleti'ne geldik arkadaşlar. Cizre'den çıktıktan sonra Mardin Midyat'a giderken hemen böyle sağ tarafta bir baraj göleti. Çok sessiz sakin bir yer. Burayı mesire alanı yapmışlar. Hafta sonları böyle insanlar geliyor. Piknik yapıyorlar. Anın tadını çıkartıyorlar. Çok güzel bir baraj göleti. Az önce rehberlerden bir tanesi tam şu karşıda akşamları çok güzel gün batımının olduğunu söyledi. Güzel güneş batıyormuş. E, tabii biz o saate kadar burada olamayacağız. Çünkü buradan bir saat sonra hareket edeceğiz. E, farklı bölgelere geçeceğiz. E, tamamen inanç turu olduğunu söyledi az önce rehber arkadaşlardan bir tanesi Akif. Kiliselere gideceğiz. Süryani köylerine gideceğiz. Çok güzel bir gün geçireceğimizi düşünüyorum. E, bu arkadaşlarla tanışmak benim için çok çok iyi oldu açıkçası. Çünkü bu bölgeyi hiç bilmiyorum. Daha önce gelmedim. Böyle tura katılıp rehber eşliğinde hareket etmek benim için daha mantıklı diye düşünüyorum. Şimdi birlikte böyle kahvaltı yapacağız. Herkes kendine bir şeyler getirdi. Ben tabii sabah çorba içtiğim için şu an çok aç değilim. Çay, kahve şeyler içeceğim. Sonrasında da buradan hareket ettikten sonra farklı bölgeye geçeceğiz.
Elif'ciğim, cumartesi kahvaltısındaki en güzel çay hangi çay?
Hangi çay?
Sakladı. <laughs> Onu bir güzel gömelim biz de. Sakladı bizden.
Hmm.
Arkadaşlar çay içmeyen var mı?
Saklanmış çay mı? En güzeli.
İşte böyle üç farklı çardakta e, toplanan arkadaşlar kendi getirdikleri kahvaltıları yapıyorlar. Şimdi göletin yanına gideceğim, kenarına geçeceğim. Şurada çok güzel bir berraklık var. Çok su muazzam görünüyor. O tarafa geçeceğim. E, arkadaşlar hep çay ikram ettiler ama şu an canım hiçbir şey istemediği için bir şey içmedim, yemedim. Bir sonraki mekanda e, yer içerim. Zaten yanıma çok aparatif bir şeyler aldım. Çok da yemekle bugün aram olmaz diye düşünüyorum. Akşam e, çorba içtiğim yerde yemek yemeye gideceğim. Çünkü az önce arkadaşlar sabah çorbayı nerede içtiğimi sordular ve içtiğim yeri söyleyince çok büyük şanslısın dediler. Cizre'nin en meşhur sulu yemek lokantalarından biriymiş. Gayet iyiydi. E, burada şimdi göletten su çekiyorlar sanırım su motoruyla. Şöyle tam göletin kenarına geçiyoruz şimdi. Şöyle çok dar bir alan. İskele. Yani iki kişinin zor yürüyebileceği bir alan. Ama tabii kimse olmadığı için çok rahatım. Şöyle suyun berraklığı görünüyor. Şöyle şöyle sol taraf. Burada bir yarım saat kırk beş dakika daha vakit geçirip dediğim gibi Süryani köylerine gideceğiz. Ee, köylerin bazılarında yaşayan halk var, bazılarında yok. Ee, ciddi anlamda oraların daha güzel olduğunu söyledi arkadaşlar. Ee, burada böyle güzel bir gölet var ama e, diğer yerler daha da güzel dediler. Şöyle çok güzel bir suyun rengi ve güneşin yansıması direkt suda çıkıyor. Şöyle güneşe doğru kaldıralım. Diyaframı biraz kısalım. Evet, güneşi de gördük. Arkadaşlar hemen tam şu karşıda ben şimdi servisten bardağımı aldım. Ee, çay içeceğiz. Akif arkadaşımız çayı yapmıştı. Ee, burada birkaç fotoğraf çekip tekrar arkadaşların yanına geçeceğim. Ee, bir kırk beş dakika sonra da muhtemelen buradan ayrılacağız. Ee, burası normalde insanların sürekli geldiği ve piknik yaptığı bir alanmış. Ama bugün cumartesi olmasına rağmen nedense e, kimseye denk gelmedik. Sadece şurada bir tane balık tutan abi var. Motoruyla gelmiş, balık tutuyor. Ee, onun haricinde zaten kimse yok. Ana yol hemen karşıda. Sol taraf Şırnak, Cizre tarafına gidiyor. Sağ tarafta Mardin, Midyat bölgesine gidiyor. Ben normalde Hakkari bölgesine gideceğimizi düşünüyordum ama e, ziyaret edeceğimiz Süryani köyleri Mardin, Midyat'a doğru bulunuyormuş. E, birazdan çıkacağız zaten o bölgeye gitmek için. Şimdi şöyle tekrar size suyun berraklığını ve güzelliğini göstereyim. İskele bu şekilde, çok dar bir alan. E, birkaç arkadaş az önce geldi buraya. Onlardan sonra da ben gelmek istedim. E, şimdi şöyle güzel bir açıyla fotoğrafı kapatalım.
Gerçek dünyadır.
Ay köyde var ya bir tane damda.
Şeker, Akif'in orada.
Yeterli.
Az önce birazcık koyar mısın? Çalkalayacağım. Yeter.
Kapı Şerife Geçiyor hala. Hasan ne bakıyorsun? Belli mi?
Baraj göletinden şimdi çıktık. Süryani köylerine doğru gidiyoruz.
Öğündük köyü.
Ee, yaklaşık bir saat burada kaldık. Ee, hangi köy?
Öğündük köyü.
Öğündük köyü. Kürtçe anlamı neydi?
Kürtçe adı Mide.
Mide. Mide.
Süryanice ismi Midin.
Ha, Midin. Ee, Serhat'ta maşallah bütün diller mevcut. Ee, şimdi o köye doğru yola çıktık. Ee, burası da güzel geçti, keyifli geçti. Güneş yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Yağmurluğumu çıkarttım, tişörtle duruyorum. Ee, çayımı da içtim. Ee, bir yandan da telefonumu şarj ediyorum. Şimdi servislere geçiyoruz. Ee, demek istediğim olay şuydu. Ben bu kadar kalabalık olacağını bilmiyordum açıkçası. İki servis yaklaşık otuz kişi var. Ve hepsi dediğim gibi birbirinden değerli insanlar. Şimdi o Mide köyüne doğru gidiyoruz.
İlk başta hoş geldiniz. Benim ismim Paulus Temiz. Burada doğdum. Öğündü Köyünde, yani eski ismi Midin, Midin köyü. Ee, şu an bulunduğumuz yer köyün ayakta duran en eski yeri, yani kilisesi. İsmi Mor Yakup. Suruçlu Mor Yakup. Ee, Mor Yakup olan kişi e, dediğimiz gibi Suruçlu Mor Yakup ismi üzerine. Suruç'ta doğdu, o da din adamlığı yaptı. Kendisi Süryanice öğretmen. Yani bir binlerce şiiri hala kitaplarımızda. Tabii hepsi Süryanice. Ee, kilise altıncı yüzyılda inşa edildi. Dediğim gibi Mor Yakup ismine. Ee, çoğu zaman savaşlarda tahrip gördü. En son Timur zamanında burası yıkıldı. bin beş yüz yirmi beşte yeniden inşa edildi böyle bu şekilde. Tabii eskiden kalma sütunlar, kapılar, taşlar hep eski, eski binadan kalma, eski kiliseden kalma yeniden bu şekilde inşa edildi. Kilisede yıkılmamış tek bölüm var. Arka tarafta onu daha sonra göreceğiz. Oraya da vaftizhane diyoruz. Çocukların vaftiz edildiği yer. Ee, restorasyonunu en son iki bin dörtte tamamladık. iki bin dörtte bu yana yani kilise içinde hiçbir inşaat faaliyeti olmadı.
Çocuklar burada ders görüyorlar. Ee, bazıları dışarıda ders görüyor.
Luki.
Lucky senin?
Lucas.
Meryem senin?
Ben Ilona. Ilona.
İrona. Çok güzel. Ha?
Petrus.
Petrus. Vay çok.
Elisa.
Edesa. Elisa.
Senin adın ne?
Nova.
Noah.
Noah.
Yani Nuh.
Ne?
İlerya.
Vay, hepsi çok güzel isimler.
Maşallah gözlere bak.
Şunun gözlere bakar mısınız arkadaşlar? Maşallah. Ve burada daha da güzel gözlü bir arkadaş var. Maşallah.
Yuhanna.
Rohanna. Senin adın neydi?
Lahadun.
Senin?
Christian.
Christian.
Geri getir, getirmezse yapamıyorsun bak.
Böyle eğlenceli bir tur oluyor. Herkes bir köşede.
Sağdan git.
Babası, Hazreti İbrahim babası e, şeyden gelirken, bu Kenan ülkesine gelirken, Urfa'ya geçerken o yerleşimi oraya, o bulduğu için Sar ismini olarak koydu. Ee, burası da dediğim gibi milattan önce tabii ki Hristiyanlığı ilk başta ilk dönemlerde kabul etti. Ee, köyümüzde yirmi beş tane kilisemiz var. Yani belki Süryanilerin tarihinde bu köy kadar dini adam ya da dini lider ya da yazar hiçbir yerde yetişmedi. Buradan üç tane patrik, yani patrik dediğimiz Süryanilerin lideri patrik olur. Şimdi Antakya Patriği diye hemen her zaman anlarız. Bu bin dokuz yüz otuz ikiden Türkiye'den gitmek zorunda kaldı. Ondan sonra gelemedi. Kendisi Şam'da kaldı. Yani o vefat edince bir süre yerine yerleştirildi. Üç tane patrik, beş tane patrik yardımcısı, otuz dokuz tane metropolit çıkarmış bir köy burası. Ee, en eski kilisesi More Şahin Moros'u, üçüncü yüzyılda yapılan bir kilise. Burası da Mordo Mora kilise. Mordo'da mezarı da, kemikleri de buradadır. Ee, kendisi beş yüz yirmi dokuz Muş Malazgirt doğumluydu. beş yüz seksen dokuzda Irak Tigri diline metropolit atandı. altı yüz dokuzda orada vefat etti. altı yüz yirmi dokuzda kemikleri buraya getirildi. Kilise onun adına yaptırıldı.
Mor Gabriel Manastır, e, manastır kilise anlamında son durağımız. Bölgenin en büyük manastırlarından birisi. E, o yüzden rehber eşliğinde şimdi içeriye gezeceğiz arkadaşlar. Rehberin anlattıkları doğrultusunda videolar çekeceğim. Buradan sonraki durak da Şırnak yolu üzerinde Mağara Köyü diye bir köy. Köyde kesinlikle yaşam alanı yok. Sadece e, mağaradan evler var. E, zamanında birçok insan yaşamış ama sonrasında terk etmişler. Bölgeye jandarma izni ile giriliyor. Rehberimiz Akif sabahtan jandarmadan izin alarak buradan sonra oraya geçtiğimizde o köyü de göreceğiz. Sonrasında turumuzu bitireceğiz. Gerçekten çok keyifli ve güzel geçti. E, Akif'le tanışmak benim için çok iyi oldu böyle. E, günü en iyi şekilde değerlendirip bu kültürel turu tamamlamış oldum.
Şu an yerde sonradan diyebiliriz.
Sanki istiyor ya, açsın herkes sana bak. Kalkmaya niyeti yok ama.
Tamamen kapalıydı. iki üç hafta oldu açtık burayı. Şantiye oraya geçeceğiz. Büyük bir taş alan var. Görüp her yerini göreceğiz. Ekstradan bir alan açtık diyelim. En eski bölüm. Hatta gelsin birkaç arkadaş daha. Diğer bir tarihi mekana daha geçtik. Theodora Kubbesi. İstanbul'daki Ayasofya'yı inşa ettiren Justinianus'un eşi buraya bağışlar göndererek bu alan yapıldığı için ismini aldı. beş yüz kırk yılından kalma bir mekan. Rahipler burayı tabi eskiden bir yemekhane ve bir toplantı salonu olarak kullanmışlardı. Ortadaki büyük taş da sonradan getirilmişti. Üzüm sıkmak, bir de hamur yoğurma işleri için kullanmışlardı. Maya yeri var, bir de gideri var. Kullanılmıyor. Hatta yan tarafta mutfak da var. Birazdan geçeceğiz. Alt kısımlar tarihi kaldı. Biz Süryaniler veya manastır olarak Ortodoks mezhebine bağlıyız. Zaten büyük üç tane mezhep var bizde. Ortodoks, Katolik, Protestan, Süryaniler Ortodoks. Süryani dediğimizde de bu bölgede yaşamış bir halkın ismi, bir millet. Arami, Asur, Babil, Akad'ın devamı diyebiliriz. Ee, Hristiyanlığı kabul etmiş bir millet. Ana yurtları Mezopotamya, en az beş bin beş yüz yıllık geçmişleri var. Milattan önce de pagandı, yani putperest güneşe tapıyorlardı. Hristiyanlığı da ilk kabul eden diyebiliriz. Fakat manastır bir külliye, çilehane, medrese tarzı olduğu için halk gelmiyor. İsterse gelebilir. Fakat bölgede çokça kiliseler var. İhtiyaç duymuyorlar. Ben bir de burada ibadetlerde kullandığımız yazı dili de tanıtmak istiyorum sizlere. Hatta ilk bölümde bahsetmiştik Süryanice. Çünkü Süryanilerin kendilerine ait ayrı bir dilleri var. Bir millet oldukları için. Örneğin Arap Arapça konuşuyorsa Süryaniler de Süryanice. Perdelerde var. Okunuşu sağdan soladır. Arapça ve İbranice'ye de benziyor. Sami kökenli ve yirmi yedi harfli. Okuyorum hemen şu cümleyi. İsa'nın mezardan dirilişi demiş. Soldakini de söylüyorum. Mevlûdet olan İsa'nın doğuşu, bir de çarmıha gerilişi var. Steyfuzet var. Evet, kullanılmıyor yani ibadet ediliyor. Ve günlük hayatımızda hala kullanıyoruz. Son olarak arkada iki panımız var, onları da söylüyorum. Yeni yapıldı. Sağ taraftaki Mor Samuel adında diye bir rahip. O manastırın ilk kurucusu.
üç yüz doksan yedi yılında öğrencisiyle birlikte temel atmışlardı. Geri Morga demiştik. Mezar dediğim de şunlardır. Yani her bir kemerin altı bir mezar. Bunlar din görevlilerine ait, sivil halk yok burada. on yedi mezar, on iki bin kişiden bahsediliyor burada. Yani her bir mezarda yedi yüz sekiz yüze yakın insanın kemiği var. Toplu çünkü üç yüz doksan yediden buradaki en son vefat eden kişi de seksen beşte oldu. Yani seksen beşten sonra bu mezarları kapatmışlardı. Yakma mumyalama da yok bizde. Kimi insanlar şeydir hani belki kül falan var burada. Hayır. Hristiyanlık ilah bir din olduğu için topraktan geldi toprağa gidecek diyor. Cenaze bildiğimiz yıkanır, kefenlenir. Sivil halkımız uzanarak yatarak toprağa veriliyor. Fakat bunlar din adamları mümkünse oturur bir pozisyonda. Doğuya bakacak şekilde defnediliyor. Neden doğu? Çünkü İsa'nın doğudan geleceğine inandığımız için doğuya bakarız. Oturmaların sebebi de saygıdan deriz. Yani kıyamette İsa Mesih'i karşılamak için derken defin işlemi de bu. En önemli olan mezarımız da şu yerdeki, siz sonra yer değiştirirsiniz arkadaşlar. Bu Mor Gabriel'in mezarı. Manastıra ismini veren kişi yerde olmasının sebebi de mütevazi, alçak gönüllü olduğundan dolayı vaziyeti üzerine yerde yapmışlar derin. Hatta yani şu ortaya doğru en üstler ziyarete kapalı maalesef. Onu söyleyeceğiz şimdi.
Yani bizim bildiğimiz tarzda mezar değil bunlar, görüyorsunuz.
Ya ilk girişi mezarlık alandan başladım.
Evet evet.
Mezarlıklar falan
Sağ solu görüyorsunuz kubbe şeklinde. Hani mezarlık, en güzel mezarlık sağ tarafta. Birazdan biz buraya geleceğiz. Evet, geleceğiz geleceğiz. Hocam biz ileride duralım zaten. Cehennem deresini hatırladınız mı Rukiye Hoca?
Son durağımız Mağara Köyü arkadaşlar. Mağara Köyü'nde günü bitiriyoruz. Tam da bize gün batımı eşlik ediyor. E, Mağara Köyü yapısı itibariyle çok göze hoş gelen bir e, yapıya sahip. Evleri mağarayı andırdığı için muhtemelen mağara köyü olarak söyleniyor. E, şöyle üst tarafa çıkan <laughs> birçok arkadaşımız var. E, ben tabii o tarafa kadar çıkmadım ama onlar iyi cesaret etti. Aslında ben de cesaret ederim ama e, biraz kondisyonum düşük çünkü bacaklarım ağrımaya başladı yavaş yavaş. E, köy doksanlı yıllardan itibaren boşaltılıyor arkadaşlar. E, burada Ezidi halkı kalıyormuş. Artık o dönemde devlet tarafından mı ya da başka kesimler tarafından mı boşaltılıyor bilmiyorum ama e, hala burada mezarlıkları olan, taziye evi olan bir köy açıkçası. Yaşam kesinlikle yok ama yurt dışında olan Ezidiler bazen köyüne gömülmek isteniyormuş. O yüzden buraya hem mezarlık hem taziye evi yapılmış. Mezarlıkların da yapısı çok enteresan. Yani daha önce hiç görmediğim bir yapıya sahip. Ee, birazdan o tarafa da indiğimde orayı da göreceğiz. E, tabii gün battığında burada karanlık hemen çöker ama e, çökmeden o anı da değerlendireceğiz. Şimdi şöyle karşı tarafı Göstermeye çalışacağım ama görünür mü bilmiyorum. Güneşten de şu an yansıma var, belli olmuyor. Ee, yaklaşık yirmi arkadaşımız o tarafa çıktı. Kimisi şu evin tepesinde, kimisi şu tarafta, kimisi aşağıya indi. Herkes anın tadını çıkartıyor. Buraya gelen birçok arkadaş e, burayı biliyor açıkçası. E, daha önce hep gelmişler, görmüşler. Gelmeyenler için tekrar geliyorlar böyle. E, benim için de çok güzel oldu açıkçası. Şimdi ben burada drone uçuracağım. E, güzel manzarayı daha da güzel göreceğiz.